Dostlar, biliyorsunuz Amasra Barış'ın kentinde şu yakın zamanda kırk iki madencimizi kaybettik. Onların huzurunda bunları anmak istiyorum. Onların saygı ve sevgiyle, rahmetle anıyorum. Teşekkür ederim.
Tamam mıyız beyler?
Evet, az önce dinledik ama tekrardan bir konuşmak istiyoruz sizlerle. Öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Süreci biraz daha bize de özetlerseniz kısaca. Çok önemli bir proje, çok önemli bir isim. İlk geldiğinde neler hissettiniz, heyecanınızı merak ediyorum.
Şöyle, e, proje ilk bana geldiğinde çok heyecanlandım. Ki zaten Barış Akarsu'yu proje olmadan önce de istiyordum. Ya öyle bir şey olursa ben oynamak istiyorum demiştim ve Allah yüzüme güldü diyeyim.
Bir hayranlığınız vardı sanırım kendisine.
Çok büyük hayranlığım vardı. Bütün şarkılarını ezbere bilirdim. Ve onu bu süreçte daha yakından tanımak, bütün her şeyini izleyip ona bürünme yolculuğu çok başkaydı benim için.
Yani şu anda afişe bakıyorum, arkadaşlarla Barış'la hani mix demişler mi hala emin olamadık siz olduğunu.
O sizin teveccühünüz, çok sağ olun.
O çok benzemişsiniz yani. Peki nasıl oldu o benzeme süreci? Nasıl çalıştınız? Yani plastik makyaj mı var yoksa sadece imaj mı bu halde?
Şöyle, e, lamine diş yapıldı. Dört tane dişime lamine taktırdık.
Hı hı.
Sakal kesimini değiştirdik. O kadar. Bir de saçlarımızda kaynak vardı, saçlarımız.
Müzikle daha önceden de siz ilgileniyordunuz sanırım bildiğim kadarıyla ama
Müziği çok seviyordum ama profesyonel olarak yapmıyordum. Sadece mesleğim oyunculuk olduğu için oyunculuk üzerine ilerliyordum. Ee, Barış'ın filmine çalışırken de e, şan dersi, gitar dersi, oyuncu koçuyla da çalıştım.
bu ne kadar sürdü bu süreç?
İki aylık bir sürecim oldu. Haftada altı gün çalışıyordum. <laughs> Hepsine kayıtlamadan önce iki aylık bir sürecim vardı.
Kayıt demeden önce iki aylık bir süreç.
Haftada altı gün sürekli bir yerlerde çalışma ve kendimi geliştirmeye adamıştım. Ee, Barış'ın filminde Barış'ı oynayabilmek zor bir şeydi. İnsanların tanıdığı ve bu kadar sevdiği bir insanı gerçek anlamda yansıtabilmek için elimden gelen her şeyi yaptım. Umarım, e, başarılı da olmuşumdur. Bu da seyircinin takdiri olacak zaten.
Çok duygu yüklü sahneler de var bildiğim kadarıyla. Zorlandınız mı o sahnelerde?
Şöyle, aslında sahnelerde zorlanma değil. Şöyle oldu, ben, e, zorlandığım yerde gözümü kapatıp hadi Barış dedim. Aktı gitti. Tabii
Oynamadınız, yaşadınız. Öyle anladım, doğru mu?
gerçekten öyle. Sadece bazen şu oldu. O kadar duygusal sahneler yaşadık. Birlikte de çok öyle sahneler paylaştık. Bazen şey oluyordu, hani o duygunun içinde Amasra'daydık. İnsanlar bana Barış olarak bakıyorlardı. Beni görenler ağlıyordu. Sen Barış'sın diyorlardı. Böyle çok duygu kar çok fazla.
Gerçekten çok sevilen bir isim. Böyle hiç zaman zaman kendinizi yetersiz hissettiğiniz anlar oldu mu?
Şöyle, yetersiz hissetme değil aslında. Ben hiçbir zaman Öyle düşünmedim yani. Sadece kendimden ne kadar daha fazla verebilirim diye düşündüm.
Ne kadar daha barış olabilir?
Aynen öyle. Bazen durumlarda şey oldu tabii. Ba- çok güzel sahneler çektik. Bazı sahneler duygu yoğunluğu çok fazlaydı. Bazen e, setimiz şehir dışındaydı. Otel odasına gittiğimde ağladığımı biliyorum yani. O duygu durumundan dolayı. Ama her şey çok güzeldi. İnşallah çok da güzel olacak.
Siz e, filme katılmanız da biraz olaylı oldu bir laftan sonra falan. Sizin duygularınızı merak ediyoruz.
Evet, ben filme son dakika dahil olmak durumunda kaldım ama e, hem Ege hem yönetmenimiz Mert hem de diğer tüm ekip arkadaşlarım beni kucak açarak karşıladılar ve o yüzden ön hazırlığım onlardan bir tık daha kısa sürdü ama yine de hızlı bir şekilde adapte olmaya çalıştım hem Zeynep'e hem Barış'ın hayatına hem de o ailesine aslında. E, o yüzden benim için biraz sürpriz bir projeydi ama ben içinde yer almaktan ve Zeynep'i canlandırmaktan, Barış'ın en sevdiği insanlardan birini canlandırmaktan çok mutluyum.
Siz Barış Bey'i takip eder miydiniz?
E, evet, ben küçükken Akademi Türkiye'yi hayal meyal de olsa hatırlıyorum ama hatırladığım tüm anılarımda Barış o zamanlar Türkiye'nin gerçekten göz bebeğiydi. Her evde konuşulan, izlenen, çok sevilen biriydi. E, tüm şarkılarını ezbere bildiğimiz bir aslında yıldızdı hepimiz için ve e, projeyle karşılaştığımda Barış'ın hayatının e, filme dönüyor, dönüyor olması ve bunun içinde benim de yer alacak olmam beni inanılmaz mutlu etti. O yüzden çok şanslıyım.
Az önce siz dediğiniz son dakikada dahil oldum. Geliş sürecinizi de hepimiz biliyoruz. O sizin motivasyonunuzu nasıl etkiledi?
E, beni hiçbir şekilde <laughs> etkilemedi aslında çünkü günün sonunda iş yapıyoruz. E, ben sadece bana bana fırsat olmasına sevindim. Çünkü gerçekten içinde yer almak istediğim ve yer almaktan da son derece mutlu olduğum bir proje. O yüzden şanslıyım.
Sizin de son dakika partneriniz değişmiş oldu. Sizin motivasyonunuzu nasıl etkiledi bu durum filme başlarken?
Bununla ilgili yorum yapmak istemiyorum. Teşekkürler.
Peki filmden beklentiler ne? Beklentileri karşılayabileceğine inanıyor musunuz? Gişede özellikle bir hedefiniz var mı?
Şöyle, e, hiçbir şeye hedef koymadık. Biz bir umut hikayesi ve yol hikayesi anlatıyoruz insanlara. Halkın takdirine kalmış. Beğenirlerse arkadaşlarına da söylerler ve onlar da izler. Yapacak bir şey yok.
Bu arada ailenin de çok büyük desteği var size.
Göreceğiz.
Son günlerde en çok tartışılan şeylerden biri bu. Biyografi filmlerinde bazı aileler karşı çıkıyor, destek vermiyor. Hatta mahkeme süreçleri yaşanıyor. Bununla ilgili yorumunuzu da merak ediyorum.
Ee, onlara karşı yorum yapmayacağım ya. Bunlar beni aşar. Biz e, barış için buradayız. Barış için konuşuyoruz. Selahattin amca ve Nesrin abla sağ olsunlar. Beni Nesrin abla abisi gibi gördü. Selahattin abi babası gibi gördü. Benim için bunlar sağ olsun ve öyleyiz de aile olduk onlarla.
Kendisi de söyledi, oğlum gibidir zaten.
Ömrüm boyunca da onlarla zaten görüşeceğim ve birlikte olacağım zaten.
Peki bundan sonra kariyer- kariyerinizin bir köşesinde müzik olacak mı? Neler düşünüyorsunuz? Bir teklif gelirse hazır mısınız? Hazır hissediyor musunuz?
Çok güzel seslendirmişsiniz.
Müzik yapar mısınız yani açıkçası? Gelse olumlu bakar mısınız?
Başarılı olmuşsunuz.
Ona da ileride bakacağız diyelim.
Şarkıyı da soralım. Ee, gerçekten e, önemli bir durum. Çok kısa bir ses kaydı var. Onun tamamlamışsınız. Sözlerde bilmiyorum. Ee, sizin bir şeyiniz var mı?
Aslında şöyle, e, o ses kaydı uzun.
Uzun anladım.
Biz e, Nesrin abla ve Selahattin Baba'yı üzmemek için o kaydın tamamını dinletmedik. Çünkü onlar da sonuçta evlatlarının hiç duyulmamış bir şeyi tekrar dinliyorlar ve onlar için zorlayıcı bir şey olacağı için böyle konuştuk, böyle anlaştık. Aslında sözlerin hepsi vardı ve o Barış'ın yazdığı ve söylediği şekilde ilerledik. Sadece kayıt alınmamıştı. Doğru bir kayıt yoktu ortada. Biz onu tamamladık.
Olumsuz eleştiri gelir mi, bekliyor musunuz? Yani müzik otoritelerinden filmden sonra profe-, yani siz hani profesyonel bir şarkıcı değilsiniz ama illaki eleştirenler de olacaktır.
Tabii olacaktır ama biz, e, ben en azından Barış için kendimden ge- verebileceğim her şeyi verdiğime inanıyorum. Gönlüm rahat, kalbim rahat. Çalıştığım ekibim eğer bunun olmadığını düşünseydi zaten ben söylüyor olmazdım şarkıları.
Barış Bey'in sesinden şarkılar var mı filmde? Barış Bey'in kendi sesinden.
Ee, onu filme saklayalım. Vardır belki de yoktur. Bunun için bir şey söyleyemem.
Çünkü bu daha önce biyografi filmlerinde çok konuşuldu, tartışıldı üzerine. Hani e, sanatçı kendi mi okumalı yoksa işte hayatı anlatılan kişinin sesi mi kullanılmalı diye.
Yani onun için bir yorum yapmayacağım. Zaten Barış'ı dinlemek isteyen albümlerini açıp dinleyebiliyor. Ama biz bir film yaptık. Bu filmde de onun hayatını ben canlandırıyorum ve ben anlatıyorum. Benim bir yorumum yok aslında. Ben en yakın şekilde Barış'a olup o şarkıyı o, o, e, şunu toplayayım. Ben Barış'a en yakın şekilde şarkıları okumaya çalıştım. İnanıyorum iyi olduğuna da. Çalıştığımız prodüksiyon ekibimiz, yönetmenimiz, e, aranjörlerimiz de buna inanıyor. Umarım halkın takdiri, hayranları da sever, beğenirler. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.
Peki hayırlı olsun. Teşekkürler.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Fotoğraf alacağız. Biz ayrılmayalım, bir fotoğraf rica edelim. Arkadaşlar tamam mıyız?
Çok sıcak bu arada. Spotlarda bizi basıyor.
E, Mehmet Can Erdoğan ben, Eser Taşkıran yanımda, Can Çelebi de e, ekibimizden en uzak köşede. E, biz şarkıyı dinlediğimizde zaten bu proje bize geldiğinde ne yapabileceğimizi çok düşündük. Elimizde muhteşem bir müzisyen arkadaşımız var ve buna doğru bir şey yapmamız gerekiyordu. Bundan uzaklaşmamamız gerekiyordu. Yepyeni bir şey olmaması gerekiyordu. Bunun için çok uğraştık. E- Ege inanılmazdı. Yani Ege'nin katkısı bütün bu bizim korkularımızı yenmemize sebep oldu. Ege'ye buradan çok teşekkür ediyoruz. Ege muhteşemsin.
Ee, şarkıyı ilk dinlediğimizde çok etkilendik. Özellikle Eser'le beraber. Fakat öyle bir kayıttı ki e, şarkının sözlerini bile tam anlayamıyorduk. Çok uğraştık, çok temizledik, çok içinden çıkartmak zorunda kaldık. E, fakat geri kalan kısmını sevgili Can Çelebi muhteşem düzenledi. Eser de müzikal olarak inanılmaz katkısı oldu. Çok güzel bir şarkı oldu. Ben mikrofonu Eser'e vermek istiyorum. Sonra da
Daha önceden yapılmış bir besteyi tamamlamak herhalde dünyanın en zor işi olsa gerek. Ama e, pek bir iş gibi de göremedim ben bunu baştan itibaren. Çünkü hayalleri olan e, bir müzisyen olarak e, bu benim hayatımdan da bir kesit. Herkesten bağımsız. O yüzden bütün sözler ve müzik aslında aktı gitti. Umarım duyuyordur ve kabul ediyordur, hakkını helal <laughs> ediyordur bana. Çünkü çok önemli bir şey bu. Ee, bir müzisyenin hayatı bence e, bizim filme yaptığımız müziklerden çok çok daha ötesi. Her hareketinde, her sözünde, yaşadığı her anda bir nota var. Ee, umarım bizim yaptığımız müziklerin dışındaki notaları da hissederek izlersiniz ve bütün nota, notaları sonuna kadar e, doyarak alırsınız diyorum. Teşekkür ediyorum.
Hayallerimizin de ötesinde bir e, sonuç ortaya çıktı. E, ve tabii ki
Biz Eser abilerle beraber dinlemiştik ilk bize geldiğinde ve gerçekten çok gizli, şifrelenmiş dosyalarla geldi. Gönlün rahat olabilir yani ablacığım. Gerçekten.
Çok rahat.
<laughs> Tabii tabii.
İlk açamadık bile.
İlk açamadık prodüksiyon şirketi olarak o kadar e, gizliydi. Çalışmaya başlarken almamız gerekiyordu. Şarkıyı yani Barış'ın o an söylerken dinlediğimizde evet zar zor duyduğumuz yerler vardı ama o kadar farklı okuyordu ki, o kadar içten ve o an onu kaydetmesi lazım diye kaydetmiş ve bence kadere ben inanırım. Bugün için saklanmış bir parçaydı o. Çünkü e, o teybi Nesrin abla vefatından sonra buldu evet ama çok sonra dinledi diye hatırlıyorum.
Evet. Evet.
Hani o biz filmi yapacağımız zaman bir anda ortaya çıktı ve ben buradayım dedi. Ve beni tamamlayın dedi. Biz onu tamamlamaya çalıştık. Ee, şarkıyı çalışma sürecine geldiğimizde de filmdeki bütün şarkılarla hep omuz omuza Eser abilerle, Murat Hoca'yla hep birlikte e, çok yoğun bir süreç yaşadık. E, bu şarkıyı nezdinde konuşursam, merhaba için konuşursam, e, stüdyoda gerçekten çok duygusal anlar yaşadık.
Ee, çünkü hikaye şarkıyı söylemek değil, hissedip okumakmış. Ben Barış'ta onu öğrendim. Yani şarkı sadece söylenmiyor, hissediliyor ve oluyor. O yüzden ben her şeyin güzel olacağına ve Barış'a görevimi tamamladığıma inanıyorum. Teşekkürler.
Şimdi eğer Selahattin abi ve Nesrin izin verirlerse bir e, şarkıyı Barış'ın o kaydettiği kısacık sekiz on saniye kadar Barış'ın sesinden ufacık dinleyip ondan sonra da e, bizim tamamladığımız halini dinleyelim isterim sizin için uygunsa.
Baba.
Selahattin abi. O zaman bir Barış'ın sesinden bir verelim lütfen. Evet, şarkı tabii ki devam ediyor ama biz hani hem Nesrin'le ve Selahattin abiyle de konuştuk. Bunun özel kalması gerektiğini, e, çünkü bu ses kaydı ilerledikçe yani Barış'ın duygusallaşmasıyla falan devam eden bir kayıt. O yüzden hani Merhaba isimli şarkısını dinleyelim. Şarkı. En altta. E, hakikaten sırf bu şarkı için değil, film için de gece gündüz hiç durmadan çalıştık. Yani ben gün içinde sabah uyandığımdan gece yattığı ana kadar hiç...
En iyi şekilde olacağını düşündük. E, filme de çok güzel bir katkısı oldu benim bence. E, hem abimin şarkısı tekrar yaşayacak onunla birlikte diyorum.
Çok teşekkürler. Hem konuşman için hem de o şarkıyı bize ulaştırdığın, bize güvendiğin, teslim ettiğin için. Ee, bu şarkı bizim elimize ulaştıktan sonra dediğimiz gibi senaryoya e, dahil her şeye etkisi oldu. Ama bu şarkının tabii ki bir küçük bir e, teypteki bir ses kaydından profesyonel bir hale gelme süreci var.
Yağmur Hanımcığım merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Akşam akşam sushi, yine röportaj.
Evet, geçen sefer sushi restoranında röportaj yapmıştık birlikte.
Bugün de tesadüf.
Bugün de evet sushi yemeye gelmiş.
<laughs>
Siz de sushi yediniz galiba.
Çok, evet, çok tutkulu değil ama e, yavaş yavaş siz de bayağı alışıyorsunuz sevmeye herhalde. Yine bu akşam da gördük sizi.
Evet. Yok, seviyorum zaten. Evet, bugün de arkadaşımın doğum günü. O yüzden arkadaşımla birlikte geldik. Onunla teşekkürler, sağ olun.
Tebrik ederim onun da doğum gününü. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyiyim, güzel gidiyor. Yolunda her şey. Bugün bir çekimimiz vardı. Oradan çıktım ben de.
Yakında projeler geliyor artık.
Evet, yakın zamanda geliyor diyelim.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
İyi akşamlar, sağ olun.
İyi akşamlar, sevgiler.
Teşekkürler.
Ben çılgın, ben yine gözlerinin hapsindeyim. Kaç gündür hasretinle alevlenirken düşünceler. Ben çılgın, ben yine gözlerinin hapsindeyim. Ellerim yüzümde, susmuş dudaklarım. İsyanlarda gönlüm, zaman dardı yandım. Ah, ben yine gözlerinin hapsindeyim. Aman vermez hasretin, ay ay ay. Ay, la, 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 la. İçimde martılar. Ay, la, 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 sen gözyaşlarımdasın.
Biz de detay alalım. Tolgacığım evet.
Merhabalar, nasılsınız? Ne var ne yok? Bu ara evet, e, Ağustos'un sonundan beri e, üst üste üç tane sinema filmi e, yaptığım için bu ara gerçekten çalışmanın dışında pek bir şey yapamıyordum. Bugün böyle bana da bir nefes günü oldu. E, Aralığın sonunda işte Disney'de e, girecek Gülse Birsel'le yaptığımız sinema filmi bitti. Ben şu anda Mahsun Kırmızıgül'ün Prestij meselesinde devam ediyorum. Setimin son haftası aynen. Onu bitirince de Tolga Örnek'le sevgili Boran Kuzum ve Cengiz Bozkurt'la yeni filme gireceğim. Böyle bir üst üste oldu. Ee, bu kadar sık çalışan biri değildim aslında. Hep araya böyle bir zaman koymayı severim ama e, güzel yapmak isteyeceğim rollerde hepsi. O yüzden bu ara sadece çalışıyorum diyebilirim.
Prestij meselesini soralım biraz.
Tabii.
Ee, nasıl geçti çekimler sizin için, oldukça merak uyandıran bir iş oldu.
Ee, şimdi hala devam, evet, çok birçok kişinin çok beklediğini biliyorum bu filmi. Ee, ben de çok heyecanlanıyorum açıkçası. Çünkü hikayesiyle ya aslında hepimizin biraz bildiği o doksanların başında e, aslında çok da m, beklenmeyen bir başarı hikayesi bu. Hilmi Topaloğlu ve onun kurduğu Prestij Müzik, e, müzik şirketi etrafında aynı dönemde işte Haluk Levent, Özcan Deniz ve Mahsun Kırmızıgül'ün başarıya ulaşma hikayelerini anlatıyor. Ben de e, filmde e, bir şarkıcıyı oynuyorum. E, Hilmi Topaloğlu'nun sevgilisini oynuyorum. Sevgili Engin canlandırıyor Hilmi Topaloğlu'nu. Çok enteresan bir kast. Mesela şey benim çok hoşuma gidiyor. Tabii ki Haluk Levent, Özcan Deniz ve Mahsun Kırmızıgül'ü şu anda yirmilerinin başındaki oyuncular canlandırıyor.
Ee, onlar için de çok enteresan. Çünkü hala hayatımızda olan insanları oynayacaklar. Ee, vizyonda olacak Şubat'ta. Sanırım üç Şubat'ta girecek. Güzel gidiyor.
İlginç şeyler duydunuz mu? O döneme ait böyle ilginç bilinmeyen bilgileri insanlar duyunca çok şaşırıyor. Sizin böyle araştırma döneminiz oldu mu?
Çok, tabii, tabii, tabii çalıştık.
Dinlediniz mi kimseden?
Uzun uzun da dinledik. Ee, hatta filmimizin yardımcı yönetmeni Hilmi Topaloğlu'nun oğlu. O yüzden elimizde böyle, e, her an yanımızda, e, dönemin tanığı yaşayan biri vardı. İnanılmaz hikayelerle dolu yıllar. Ee, biraz da sürprizi filme kalsın istiyorum ama, e, çok güzel bir şey izleyeceğimizin sözünü verebilirim.
Sizin de içinize bayağı sinmiş.
Şimdi ben çok severek oynadım. Ben, e, bir şarkıcı oynadım, bir roman aynı zamanda. Benim için de zorlayıcı oldu. E, aksanlı çalışmak, şiveyi çalışmak, e, hakkıyla layıkıyla yapmak. Uğraştım. E, güzel, çok güzel bir şey izleyeceksiniz.
Oyunculuk e, üst safhada ama e, sesinizde, sesinizle de bütün dizilere ve filmlere böyle son dönemde
Estağfurullah, çok teşekkür ederim. Evet, as- doğru söylüyorsun. Aslında üst üste denk geldi. Ulan İstanbul'da da bir şarkıcı oynamıştım. Korka korka. Yani burada da öyle. Benim hiç öyle bir iddiam yoktur. Öyle açıkçası hani şarkı söylemekle ilgili büyük bir merakım da yok ama hep denk geldi. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
zaman zaman hatıra olsun diye böyle isimler yapıyor işte. En son Bergüzar Korel de yapmıştı. Siz böyle bir şey düşünüyor musunuz? Bir single, albüm.
Mü- müzik? Ha yok, hayır, yok.
Evet.
Ben, ben oyunculuğa devam etmek istiyorum.
Hatıra, anı kalması.
Tabii ama yok, öyle bir merakım yok yani.
Çok satma tüyoları da almışsınızdır belki.
Vay, onlar acayip bir dönem gerçekten.
<laughs>
E, kasetle, kaset olarak o dönemki müzik teknolojisi kaset üzerine ve e, satılan kaset rakamlarına falan şok geçirdim. Yani milyonlar, milyonlar. Hani şimdi hep dijital üzerinden ölçülüyor ama çok acayip satılıyormuş. Çok acayip bir müzik e, piyasası varmış.
Peki o dönem müziklerini konuştuk ama bu dönemde kimler dikkatinizi çekiyor? Siz böyle evde mırıldandığınız isimler var mı özellikle son dönemde aşina olduğunuz?
Valla bu ara en çok dinlediğim şeyi söyleyeyim ben size. Palmiyelerin e, Derinesini çok dinliyorum. Müthiş bir şarkı. Çok tavsiye ederim. Eminim bayılacaksınız daha önce dinlemediyseniz. Bak hemen telefonu ele al.
Bugün de siyahlara bürünmüşsünüz.
Evet, genelde siyah tercihimdir her zaman. Böyle hem düz hem ben şık bulurum siyahı, seviyorum. Hem ince gösteriyor. <laughs> Birçok açıdan siyah severim.
Peki, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Efendim ben yüzlerce Sağlık Sosyal Yardım Vakıf ve Derneği'nde çalışıyorum. Hafta içi bütün yardım konserlerindeyim. Hafta sonları da e, konserlerimdeyim ama e, bebeğimle de ilgileniyorum. Benim bir bebeğim var. E, bebeğim çok hasta. E, bütün günümü, gecemi ona emanet ediyorum adeta. Annem.
Alzheimer oldu ve yatalak oldu.
Çok geçmiş olsun.
O yüzden de bebeğimle ilgilenmek durumundayım. Herkese de lütfen annesini babasını evlenseler bile yanlarından ayırmamalarını istiyorum. Herkesin annesini babasına çok değer vermesini istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim. Hemen buradan da
Canım.
Şey oldu.
Şok oldum. Ben yeniyim arkadaşlar, alışkın değilim.
Alışacaksın. <laughs>
<laughs> Yeniyiz biz.
Evet Onur Bey, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Hemen bahsedelim. Muhteşem bir diziyle devam ediyorsun.
Güzel, güzel. Evet, evet. Şahane maşallah. İşte bugün bir repo günümdeydim. Boş günde bir röportaj ayarladık. Röportajımı verdim. İşlerimi hallettim. Şimdi menajerim ve ekibimle yemek yiyeceğim.
Bu röportajın detayını sorabilir miyim? Hani bizim kadar sıkıştırdılar mı sizi yoksa?
Yok, sıkıştırmalı bir şey değil. Daha çok böyle YouTube konseptli, tanıma üzerine odaklı bir röportaj yaptık.
YouTube konsepti. Dizi nasıl gidiyor? Tepkiler nasıl geliyor? Geri dönüşler size?
Vallahi şahane gidiyor. Üçüncü sezon çok iyi başladı. Seyirci de geri döndü. Reytinglerimiz de yükseldi. Mutluyuz. Emeğimizin ve başarımızın karşılığını alıyoruz. Kabul görüyoruz. Ne mutlu bize.
Peki zorlandınız mı böyle e, modellikten oyunculuğa geçerken? Hani zor bir süreç oldu mu sizin için?
Yo, aslında ben zaten oyunculuk yapmak istiyordum. Oyunculukla başladım. Oyunculuk eğitimlerimi aldım. O yüzden oradan oraya bir geçiş gibi olmadı bende. Zaten oyunculuk da hedefim. O yüzden pek zorlanmadım aslında. Yani bir işe mesai harcadıktan sonra <laughs> bir işe, bir işe mesai harcadıktan sonra yapmamak, başarılı olmamak mümkün değil zaten. Bana da öyle geliyor yani. Bütün konsantrasyonumu ve emeğimi oraya harcadığım sürece karşılığını alacağıma inanıyorum.
İspanyolca eğitim
Evet, İspanyolca eğitim alıyorum, devam ediyorum. Vallahi bunlar gürültü kirliliği.
gaza geldi.
<laughs> Bunlar gürültü kirliliği, hiç gerek yok böyle şeylere.
Mahallenin asi gençleri.
İspanyolca güzel gidiyor, öğrenmeye devam ediyorum. İnşallah bir gün İspanyol sinemasında bulunurum. Ülkemizi de güzel şekilde temsil ederim, bakalım.
İlker Bey'le İlker Bey'le oynayacaksınız.
Yok, oynamayacağız. O İlker Bey'in ayrı bir projesi. Bizlik bir şey yok orada, aynen.
Ayrı mı? Aa, biz beraber oynayacaksınız diye biliyoruz ama.
Yok, Antena Tres'te bizim iş yayınlandığı için belki sizin algınızda öyle kalmış olabilir.
Genelde İspanyol sinemasını mı çok seversin?
E, çok seviyorum, evet. Yakın tarihte daha çok İspanyol sineması izledim. Daha çok ilgimi oraya verdim. E, dilini de öğrenince içinde bulunabileceğime inandım. Umarım hayallerim gerçekleşir.
Partnerinizle aranızdaki uyum da çok iyi.
Aha.
Sosyal medyada güzel tepkiler geliyor. Bununla ilgili neler söylemek
E, mutluyuz çünkü biz sahnelerimize çok çalışıyoruz, çok özen gösteriyoruz. Asiye ve Doruk özelinde diğer röportajlarda da söylediğim gibi güzel bir oyun alanı yarattık ve bunun kıymetini biliyoruz, tadını çıkartıyoruz. Her zaman denk gelmez böyle sinerji, kimya, enerji. O yüzden çok mutluyuz.
Hedefler var mı peki? Yani ileride bunları da yapmak istiyorum dediğiniz şeyler var mı?
Evet, var. Yani kendi işimin başrolü olmak istiyorum. Kendi işimi yapmak istiyorum. Hikayeyi anlatan olarak yeni bir iş de yapmak istiyorum gelecekte. Bir film yapmak istiyorum. Ve devamında da Avrupa sineması inşallah.
Film peki hani sizin kendi hayatınızı anlatan mı yoksa gündelik yaşantınızda rastladığınız ilginç olaylar?
Yok yok, başka birisinin hikayesini ben hikaye anlatıcısı olarak anlatmak istiyorum tabii ki.
Ha, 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 anladım, anladım.
Yani bir dram olabilir, romantik komedi olabilir, herhangi bir hikaye.
Tamam, peki çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi çalışmalar, hoşça kalın.
Ben bir daha bir fotoğraf alayım. Şöyle alayım hatta daha iyi.
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz.